90. Çocukluğunuzdan bahsedebilir misiniz? Anne ve babanızın birbirlerine davranışları nasıldı? Şiddet var mıydı? Çocukluğunuzda sizi çok etkileyen neler var? Bu soruyu Ahmet Bey'in çocukluğunda yaşadığı olumsuz olayları, anne babasının davranış biçiminden kaynaklanabilecek olumsuz etkileşimleri olup olmadığını öğrenmek için sormuştum. Etkilendiği şeyler varsa onları aşıp aşamayacağını, ileride hayatına taşıyıp taşıyamayacağını, kendini bu konuda kontrol edip etmeyeceğini anlamak için sormuştum. Ahmet Bey çocukluk dönemlerinden bahsetti. Geleneksel bir Anadolu ailesiydik. Her ailede olduğu gibi güzellikler de vardı tartışmada. Ailemizde konuşmanın, paylaşımın olduğu bir ortam vardı. Her şey dört dörtlük değildi. Arada bir tartışma da olabiliyordu. Ama özür dilemesini bilen bir aileydik. Ve ben annemden en ufak bir küslük bile görmedim. Yani küslüklerin olduğu bir ortamda büyümedim. Ayrıca beklenen bir çocuktum çünkü benden büyük iki kardeşimi kaybetmişiz ve ben üçüncü olarak doğdum. Sevgiyle beklenmiştim ve çocukluğunu dolu dolu yaşadım. Çocuklarda sıkça rastlanan denilenin aksini yapmalarıdır. Genelde çocuğa yapma, etme denir. Fakat çocuk tam tersini yapar. Yapma diyorsunuz, yapıyor. Açma diyorsunuz, açıyor. Siz ne kadar yapmaması için telkin verseniz de alt beyinden gelen emirden dolayı çocuk yaptığı şeye devam eder. Örneğin anne çocuğuna diyor ki artık sigara içme. Hemen ardından çocuk odasına gidiyor ve balkona çıkıp sigarasını içiyor. Çünkü ona içme denirken bilinçaltı ilk emir olarak iç emrini alıyor ve aynen devam ediyor. Veya hanımlar beylerine kahveye gitme dediklerinde onlar git emrini algılayıp otomatik olarak kahveye gidiyorlar. Biz bunu öğrencilerle seminer çalışmamızda işlemiştik. Bir öğrencimle şöyle bir çalışma yapmıştık. Sabah eşinizi yolcu ederken geç kalma emrini vereceksiniz. Bu şekilde eşinize kahvaltıda evden çıkana kadar en az 10 defa söyleyin. Hatta iş yerini arayıp geç kalma, akşam misafirimiz gelecek diye tekrarlayın. Akşam oluyor, her gün 7-7.30'da gelen bey 8 oluyor yok, 9 oluyor yok. Hanım biraz üzülüyor, bir şey mi oldu diye merak ediyor ve ona çeyrek kala beyefendi geliyor. Hanım niye geç kaldın deyince aslında ben normal saatte gelmiştim. Markete uğradım, oradan kahvedeki arkadaşlara uğradım, anca gelebildim diyor. Sabahki aldığı o geç kalma programını beyefendi geç kal olarak algılıyor ve geç geliyor. Dolayısıyla söylediğimiz cümleler, sözcükler o kadar canlı ki bunları çok iyi ölçüp tartmak ve net bir biçimde ifade etmeliyiz. Ne istemediğimizi değil, ne istediğimizi söylememiz gerekiyor.
Örneğin sigara içme yerine bundan sonra sigara senin için bitti. Artık senin hayatında sigara yok. Senin için sigaranın bir anlamı yok. Artık bitti. Tamamen bitti denmesi gerekiyor. Bitti, yok, sonlandı. Bunlar bilinçaltının alabildiği emirlerdir. Bu kanalla konuşulması gerekiyor. Akşam eve geç gelen beylere, akşam erken geleceğini biliyorum, akşam her zamanki gibi vaktinde geleceğini biliyorum gibi sözler söylersek o da vaktinde gelecektir. Kullandığımız sözcükleri kavramak ve ne anlama geldiğini bilmeliyiz. Bu sayede eşimizi doğru programlayabiliriz. Yanlış ifadelerde bulunmak her zaman için işimizi zorlaştıracaktır. Aile içi şiddet de çok önemli bir konu. Çünkü çocuk babası tarafından annesinin dövüldüğünü gördüğü zaman isyan edebiliyor. Ve ben yapmayacağım, ben böyle olmayacağım diye kendi kendine program veriyor. Fakat cümlenin içinde yap emri olduğu için zamanla bu emir bilinçaltında açığa çıkabiliyor. Özellikle çocuklarını döven annelerden bunu çok duyuyoruz. Ben çocukken çok dayak yedim. İleride asla çocuklarıma böyle davranmayacağım derdim. Fakat elimde olmadan çocuğumu dövüyorum. Çocuklarımı dövdükten sonra pişman oluyorum, ağlıyorum. Lütfen bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Diyen bir hanım vardı. Araştırdık ve bu davranışın bilinçaltına verilen programdan kaynaklandığını ortaya çıkardık. Bilinçaltına sistemli bir şekilde doğru programlar verilmeli. Annem babam beni dövdüler, kötü muamele gördüm ama benim böyle bir programım yok. Bitti. Tamamen sonlandı. Bir daha böyle bir şey yok deseydi kesinlikle çocuklarına öyle davranmayacaktı. Çocukluğumuzda aldığımız programlar ileriki hayatımız için mihenk taşı hükmünde. Çünkü çocukluğumuz bizim ana vatanımız, 0-7 yaş veya 0-12 yaş olarak adlandırdığımız ilk 12 yaş gerçekten hepimiz için çok önemli. Çünkü 0-12 yaş arasında aldığımız o programları %85 oranında hayatımıza taşıyoruz. Onlar bizim gerçek programlarımız, ana programlarımız. Biz o programlar üzerine ilaveler yapıyoruz ve başka fikirleri o zemin üzerine kuruyoruz. Anne babaların 0-12 yaş döneminde çocuklarına verdiği programlara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Daha kontrollü olmaları, karşılarındakini bir çocuk olarak değil de bir insan olarak görmeleri gerekiyor. Mesela ebeveynler çocuklarına hitap ederken argo sözcükler kullanabiliyorlar. Halbuki o sırada farkında olmadan programlama yapıyorlar. Çocuklara beyefendi ya da hanımefendi gibi hitap şekillerini ilave etmiş olsa çocuk kendini daha değerli hissedecek ve kendini yüceltecek. Özgüven ve değerlilik hissine sahip olacak. Bir aileyle çalışmamız olmuştu. Çocuk ders çalışmıyor, tembellik ediyordu. Çocukla ilgilendiğimde sorunun anne babasının mutsuzluğundan, şiddetten kaynaklandığını gördüm. Evde sürekli mutsuz ve huzursuz bir hava vardı. Tabii ki çocuk evdeki bu havayı soluyor ve iç dünyasına yerleştiriyordu. Çocuk duygularını şöyle anlatmıştı.
Babam annemi dövdüğü zaman yatağın altına saklanıyorum ve ağlıyorum. Ben evlendiğimde kesinlikle böyle bir şey yapmayacağım. Babama çok kızgınım ve çok sinirliyim. Büyük olsam babamı döverim. Babanın sergilediği bu tavırlar çocuğun dünyasına yerleştiği için program olarak beynine kaydedildi. Bu nedenle ileride çocuk evlendiğinde eşine de çocuğuna da aynı muamelede bulunacaktır. Dolayısıyla anne ve babalar bu konuda hassas olmalılar. Tartışmalar çocukların gözü önünde yapılmamalı. Eşler çocuklarının yanında sinirlerine hakim olmayı öğrenmeliler. Bu soruyu Ahmet Bey'in geçmişinde takılıp kaldığı bir şeylerin olup olmadığını öğrenmek için sormuştum. Genelde toplumumuzu incelediğimiz zaman hepinizin bilinçaltında bu programların yer aldığını görüyoruz. Çocukluk dönemimizde kayda geçen hiçbir şey silinmiyor. Her şeyi hatırlıyoruz. Tartışmalar, kavgalar, kapıdan dışarı atılmalar, kısacası anne babanın resmi çocuklar üzerinde inanılmaz etki yapıyor. Anne ve babaların bunlara mümkün olduğu kadar dikkat etmesi gerekiyor. Çocukların beyin kayıtlarına olumsuz programlar yüklenmemesi için aileler ellerinden geleni yapmalılar. Bir anlık sabır büyük bir felaketi önler. Bir anlık sabırsızlık bütün bir yaşamı yıkar. Şehabettin Ahmet. 91. Hayatınızı hep aynı şeyleri yaparak monoton biçimde mi yaşıyorsunuz? Ahmet Bey'in sabit bir fikri yapısı var mı yoksa yeniliklere açık mı? Yıllarca aynı lokantaya, aynı çay bahçesine giden, aynı yerde gezen, aynı eşyaları taşıyan ve aynı iş yerinde çalışan biri mi? Yani aynılıkçı mı, değil mi? Bunu öğrenmek için sormuştum. Çünkü ben yapı olarak farklılığı seven bir insanım. Evleneceğim insan aynılıkçı olursa bana ayak uyduramayacağını düşünüyorum. Ahmet Bey yerinde ve zamanında tabii ki ben de farklı yaşamayı seven bir insanım diyerek hayatından örnekler vermişti. Özellikle ani kararlarla dış ülkeye gidip gelmesi benim çok hoşuma gitmişti. Aynılıkçı insan tek düze yaşar, hayatını hep aynı şeylerle geçirir. 20 yıllık evli olan bir çift gelmişti. Hanımın çok dertli olduğu halinden belliydi. Fatma Hanım, 20 yıldır evlenirken yerine koyduğumuz büfe aynı yerinde duruyor. Yerini değiştirmek istiyorum ama eşim izin vermiyor. Öyle ki biz hep aynı yemekleri yiyoruz. Çünkü eşim farklı yemekler yapmama izin vermiyor. Sürekli aynı yemekleri pişiriyoruz. Zaten onun beğendiği yemekler belli. Halıyı bile değiştiremiyorum. 20 yıldır eşyalarımız aynı. Hiçbir farklılık yok. Bu beni çok fena bunaltıyor. Eşimin 20 yıllık kazakları hala duruyor. Atamıyor, veremiyor, sürekli aynı şeyleri giyinmekten keyif alıyor. Yeni şeyler alıyorum ama o hep eskiye takılıyor. Hanım aynılıkçı eşiyle 20 yılda neler yaşadığını böyle anlatmıştı. 20 yıl boyunca bu nedenle mutluluğu yakalayamamıştı.
Bu aileyle çalışmamız biraz zor oldu. Çünkü birçok şey artık kalıplaşmıştı. Ve beyefendi, "Ben bu halimden memnunum, değişmek istemiyorum. Değişecekse eşim değişsin," demişti. Çalışmalarımıza devam ettik. Hanım işin içinden çıkamıyordu. Yoğun programlar sonucunda beyefendi eşyaların yerini değiştirmeyi kabul etti. Fakat giysilerini değiştirmedi. Eski kıyafetlerini giymeye devam etti. En azından hanım biraz daha rahatlamıştı. Uç boyutta yaşayan bir bey için bunu yapabilmesi bile harikaydı. Evlilik öncesinde akla gelebilecek bütün meseleler görüşüp konuşulmalı. Yine aynılıkçılık sorunundan dolayı bir aile gelmişti. Anne ve babayla konuştuğumuzda hiçbir sorun saptayamadım. Görüşmelerimiz neticesinde problemin çocuktan kaynaklandığı ortaya çıktı. Maalesef aynılıkçı bir çocukları vardı. Çocuk babayı modellemişti. Baba da biraz aynılıkçıydı ve anneyle çatışma yaşıyorlardı. Ama anlaşmazlıklarının asıl nedeni çocuktu. Çünkü çocuk aynılıkçıyı o kadar uç boyutta yaşıyordu ki iç çamaşırını bile değiştirmiyordu. İç çamaşırlarını çıkardığında başka bir şey giymiyor ve çıkardığı çamaşırların yıkanmasını bekliyordu. Baba da bu şekilde olunca hanım ne yapacağını şaşırmış ve yardım almak için gelmişti. Aynılıkçılık değişemeyecek bir program değil. Kişi isterse bu programlarını değiştirebilir. Bu tür kişilerin değişebileceklerine inanmaları gerekiyor. Ancak inandıklarında değişebiliyorlar. Aynılıkçı insanlarla geçinmek çok zordur. Yıllarca aynı yerlerde tatile giderler. Her zaman aynı oteli tercih ederler. Birçok şeyi alışkanlık haline getirirler ve asla vazgeçmezler. Bu konu sağlıklı bir yuva oluşmasına engel teşkil eder. Fakat iki tarafta aynılıkçı ise sorun olmaz. Bu tür rahatsızlıklarda kişiyi içinde bulunduğu durumu fark ettirme programı uygulanarak çözüme gidilir. Beyefendiye, sizin hem aynılıkçı hem de obsesif kompulsif rahatsızlığınız var. Bu halinizi çocuğunuz modellemiş ve çocuğunuzdaki problem bu sebeple oluşuyor. Eşiniz ise farklılıkçı ve farklı yaşamayı seven bir hanım, dedim. Beyefendi bu aynılıkçı haliyle hem ailesine hem de kendine zarar veriyordu. Çünkü 12 yıldır aynı yerde ve aynı maaşla çalışmış, hiçbir ilerleme yaşamamış. 12 yıl boyunca maaşı bile hiç değişmemiş. Aynılıkçı olduğu için o işi bırakmayı hiç düşünmemiş, başka bir iş aramamıştı. Benim bilinçaltı NLP çalışmalarımdan sonra beyefendi kendi işini kurmak için işten ayrıldı. 3 ortaklı bir iş kurdu ve şu anda çok mutlu. İşiyle alakalı inişler çıkışlar var ama ruhen kendi kabuğumdan çıkabildiğim için mutluyum diyor. Eğer beyefendinin o hali devam etseydi hem eşi yıpranacaktı hem de kendi içinde bulunduğu ortamdan çıkamayıp öylece devam edecekti. Bu şekilde çalışmalarımız sonuç verdi ve bu aile kolaylıkla bu sorunu aştı. İnsanlar kişiliklerinin farkında olmalı ve ona göre çözüm üretmeliler. Konuşmaktan, paylaşmaktan çekinilmemeli. Çözüm uzaklarda değil, biz çözümlerden uzaklaşıyoruz.